Herkese merhaba arkadaşlar. Daha öncesinde brandalarımızla alakalı bir konuyu sizlere anlatacağım. Brandalarımızda sürekli çıt çıtlarda kopma sorunu yaşıyorduk. Yani yeri geliyordu şu şekilde çıt çıtlarımız brandadan kopuyordu falan. Şimdi biz buna Tenax çıt çıt olayına geçtik. Brandalarımızı komple söktürdük. Şu şekilde söküldü. Brandacıya verdik. Şimdi ona göre brandalarımız yapılıyor. Aynı zamanda da yazlık Fayfir brandalarımız yapılıyor. Onunla ilgili de brandalar takılırken size bir videosunu çekeceğim. Yeni brandamız da burada. Şimdi birazdan bunu da takacağım. Bunun da görselini sizlerle paylaşacağım. Artık yaptırıp yaptırmamak size kalacak. Yani güzel bir şey oldu. Ben öncesinde gördüm nasıl yapıldığını. Ondan dolayı da memnun kalmadığım bir şeydi. Sizinle paylaşmak istemiyorum. Şimdi benim bu şekildeki tekneyi uzatmamdaki sebep burada branda aşağı indiği zaman oturan kişi kafasını brandaya çarpmıyor. Ama eğer şuradan olmuş olsa şu şekilde geliyor. Bu şekilde geldiği zaman da kafa kısmı değebiliyor. Şimdi bana diyorlar ki işte abi sen nasıl rahat rahat su almadan oturabiliyorsun teknenin içinde. Onu da size şöyle göstereyim. Bakın. Şu şekilde bir şey yapıldı. Üst tarafına görebiliyor musunuz? Şunu. Ve şu kısımlara silikon çekildi. Silikon çekildiği için de otomatikman bu tekne içeriye su almıyor. Yani su alır vesaire gibi şeylere sakın şey yapmayın. Su almıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bazen hani çok şiddetli yağmur falan yağacak. Şuralardan bir iki damla atıyor. Onun haricinde herhangi bir su alış olayımız yok. Su alma olayımız yok kesinlikle. Geldiği zaman da sizlerle paylaşacağım bunu.
Abi ya.
Evet.
Seninkini de atalım mı?
Fayfir'larım geldi.
Ne zaman verdin pisatı?
Kanka ben bugün yarın çıkmam. Fayfir'ları taktıracağım.
Pazar günü güzel hava. Çok iyi.
He?
Pazar günü hava çok iyi. Gezeriz ya pazar günü.
İnşallah. Hava durumu mu güzel? Güneşli mi?
Okey pazar günü. 15 derece, 20 derece.
Abi nasılsın?
İyiyim sağ ol sen.
Sağ ol abim. Şuradan geçişimiz kolay olsun.
Evet. Abi şimdi diyorsun ki çıt çıtları önce sökelim.
Evet.
Bunlara Tinex mi takılacak demiştik. Neydi ismi?
Evet.
Tenax. Bunlar arkadaşlar. Bunlar kaliteli ha abi.
Efendim?
Kaliteliler.
Evet. Zaten yerlisi yok mu?
Hepsi ithal değil mi abi bunlar?
Evet.
Şimdi Tenax çıtları çakmak için önce bunları söküyoruz. Şunu da söküyoruz. Şu yukarıda bir tane var. Evet. Şimdi görüyorsun. Hepsi söküldü. Şimdi şöyle göstereyim size. Gökhan abi brandanın vidalarını takıyor şu anda. Diğer eski vidaların hepsi çöp oldu. Eski vidalar bu Tinex yeni çıt çıtımıza uyumlu değil. Gökhan abi, şimdi seni ikide bir bölüyorum ama bir şey soracağım sana.
Efendim?
Şimdi bu teknenin biz bu şekilde yaptırdık ama normalden sıfırdan birisi bu tekneyi bu şekilde yaptırmış olsa bu teknenin kullanıcıya maliyeti, yani bu brandaların kullanıcıya maliyeti ne kadar olur?
Evet. Fayfir olarak konuşuyorsak bu 900 ile 1000 euro arasında bir rakama mal olur. Brandalarını branda olarak yapacaksak şayet brandanın fiyatı da 1500 ile 1700 euro arasında değişiyor. Niçin değişiyor? Kullandığımız ya çıt çıt ve Tenax. Yani çıt çıt da biraz daha ucuz oluyor. Tenax'ta tabii ki biraz. Evet. Çıt çıt'ta sen sorun yaşadın. O yüzden de Tenax'a çeviriyoruz bunların hepsini.
Anladım.
Evet.
Peki bunların kullanım şekli nasıl abi? Mesela atıyorum yıkaması, bir deterjanla mı, bir şeyle mi?
Fayfırların kullanım şekli çok basit. Çünkü plastik olduğu için ham maddesi. Bunları çok rahat, gönül rahatlığıyla yıkayabiliyorsunuz. Ama brandaları kesinlikle hiçbir kimyasal kullanmayacaksınız. Onlar da bebe şampuanı, içindeki pH 0 olacak ya da sadece suyla yıkayacaksınız.
Anladım.
Çünkü öbür türlü içindeki bütün kimyasalları alıyorsunuz.
Doğru diyorsun.
Evet arkadaşlar, brandalarımız geldi. Bunlar yeni Fayfir. Yani dışarıdan içerisi net bir şekilde gözükmeyen ama içeriden baktığınızda hava giren brandalar. Şimdi bunların tenax çıtlar takılacak. Şu şekilde yeni tenaxların başlıkları şu şekilde. Bunlar takılacak. Biraz güneşte böyle açılmasını bekliyoruz. Güneşte açıldıktan sonra şu şekilde olacak. Ben bunu özellikle bu şekilde istedim. Benim brandam biliyorsunuz biraz geniş. Geniş olmasının sebebi de özellikle istemiştim bunu. Bakın görüyor musunuz? Dışarıdan içerisi gözükmüyor ama içeriden dışarısı çok net bir şekilde sanki branda yokmuş gibi oturuyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi brandamız yapıldı. Şu şekilde bir birleşim noktası yaptırdık. Bu çıtçıtlar olduğu için buradan buraya geçmeye kolay olsun diye şöyle bir fermuarlı sistem yaptık. Fermuarı açıp direkt baş tarafa geçebiliyoruz. Çıtçıtlarımız böyle. Bu brandada da aynı çıt çıtı kullandık. Burayı bu şekilde biraz geriden bırakıyorum. Gerilme olduğunda bu brandamıza zarar vermesin diye. Arka taraftaki çıt çıtları takmadım. Ama yerleri var. Takabiliriz. Bunları da devam ediyoruz. Burası böyle. Yine buradan eski brandamızdaki gibi bir çıt çıt ve içeriye girdiğiniz zaman gene bir yüksek tavan ve her şey gözünüzün önünde. Ama tabii biz bunu bu şekilde görebiliyoruz. Fakat karşı taraftan bizi bu şekilde göremiyorlar tabii. O da bir karartılık oluyor. Şimdi şöyle yan tekneye çıkıp oradan veya Servet'in tekneye çıkıp oradan video çekeceğim şimdi. İşte görüntü bu arkadaşlar. Kısacası içerisi gözükmüyor. Bir mahremiyet var. Ama içeriden dışarısı sanki branda yokmuş gibi net bir şekilde gözüküyor. Aynı zamanda da hava alıyor bu. Hava alan bir branda. Şuradaki kırışıklıklara aldanmayın. Güneşi gördükten sonra bunların hepsi gidecek. Şu şekilde yelkenlerin önünden de göstereyim. Şöyle. Görüntü bu.
Sizce nasıl olmuş? Yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Veya gözümden kaçan bir şey varsa onu da yazarsanız gene sevinirim. Sonuçta biz birbirimize soru soru ede ede bilmediklerimizi bu şekilde öğrenerek bir takım bir şeyler yapıyoruz. Ondan dolayı bu videoları paylaşıyorum. Sonuç olarak brandadaki çıçıt kopmalarının önüne geçmiş oldum. Artık bıkmıştım. Gerçekten bıkmıştım. Yani brandadan bıkmıştım. Artık çıkarıp atacaktım neredeyse. En son bu Tinex çıçıtlar çıktığını görünce, yani daha doğrusu ben yeni haberim olunca Tinex çıçıtlardan onlara geçtim ve gerçekten rahat ettim diyebilirim. Tavsiye eder miyim? Ederim. Takarken bile, çıkartırken bile çok rahat bir şekilde takıp çıkartıyorsunuz. Yani bu prestij teknesi bir şey biliyor ki bu adam bu Tinex'leri kullanmış. Biz de çok şükür aldık, yaptık. Evet arkadaşlar, teknemizin brandası bitmiş. Şimdi kışlık brandayı takalım demiştim ben, havalar kötü olduğundan dolayı. İçerisine ben böyle bir perde yaptırdım. İçeride otururken veya herhangi bir koyda rahatsız olmak istemiyorsanız onları çekebiliyorsunuz. Aynı bakın bu şekilde içeriden toplanabiliyor. Bu kışlık brandanın bir özelliği olmuş oldu. Şimdi brandaları söktüm. Şu şekilde görüyor musunuz? Tinex çıtlar buraya takılıyor. Hiçbir şekilde zorlama etme falan filan hiçbir şey yok. Gayet de sağlıklı. Gerçi bunların tanesine 100 lira verdik ama herkese iyi seyirler.